Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.
İsmim Nurdeniz Erdoğan. Ahşapla elektroniği birleştirerek, çocukların hayal gücünü zenginleştirerek hem eğlenip hem öğrenebileceği kendin yap eğitim setlerini hem tasarlıyoruz hem de üretiyoruz. İnanç olmadığı sürece hayal de olmaz. En başta hayal var, sonra inanç var, o hayale inanmak. 1995 Almanya doğumluyum. Çocukluk yıllarım orada geçti. Sonra ilkokul, ortaokul, üniversitemi burada bitirdim. TOBB Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Üniversiteden mezun olduktan sonra bitirme projemizde TÜBİTAK Bireysel Genç Girişim Hibesi'ne başvurarak firmamızı iki ortak olarak kurduk. Daha sonrasında 3 yıl sonra ortağımızla iyi bir şekilde ayrılarak kendi başıma yoluma devam ettim. Üniversite deney setlerinden başlayan yolculuk pandemi yıllarında kendi şu anda mevcut ahşapla elektroniği birleştirdiğim kendin yap ahşap oyuncak fikrine evrildi. Ve şu an ahşapla elektroniği birleştirerek bilim, teknoloji, mühendislik, matematik ve sanat kavramlarını çocukların hayal gücünü zenginleştirerek hem eğlenip hem öğrenebileceği kendin yap eğitim setlerini hem tasarlıyoruz hem de üretiyoruz. Biraz daha geçmişe bakmayı ben seviyorum. Burada çocukken biz bir oyuncak istediğimizde o oyuncağa ilk önce parasını biriktirirdik. Ona ulaşmak için emek verirdik. Daha sonrasında o oyuncağı biz kendimiz yapardık. Benim gelişimdeki en büyük faktör babam oldu. Çünkü babam da mühendis ve çocukken bir oyuncak istediğimizde o oyuncağı çevremizdeki malzemelerden kendimiz yapardık. Ve arkadaşlarıma gittiğim zaman da şunu görürdüm, işte kendileri o oyuncağı alırlardı ve biz o oyuncağı çevremizdeki malzemelerden aldığımızda, yaptığımızda aralarındaki en havalı çocuk ben olurdum. Bu bana o yaştan itibaren bir üretme, işte kendi ürettiğimin kıymetli olduğunu gösterdi. Daha sonrasında bu büyüme Aşamasında okul yıllarımda hem üretmenin yanında hem girişimciliği de çok sevdim. İşte arkadaşlarımızla projeler yaptık. Küçük küçük şeyler aldık, sattık. İşte bu da bana kıymetli gelmeye başladı. Takı yapıp satardık. Ailem de esnaf bir aile benim. Böyle bir kültürün içinde büyüdüm. Daha sonrasında üniversiteye girdiğim zaman bu üretme kültürüyle işte uygulamadaki, mühendislikteki uygulama kültürünü de birleştirince üniversitelerdeki bir laboratuvarda çıkan, deney setlerinde çıkan sorundan yola çıkarak biz bunu neden dijitalleştirmiyoruz, neden kendimiz üretmiyoruz yoluyla başladık. Üniversitemizin Kuluçka merkezine başvurduk ve buradan kabul aldık. Çünkü bir baktık ki aslında genel Türkiye'de böyle bir sorun var. Bu setler yurt dışından alınıyor. Yolumuz böyle başladı açıkçası. Daha sonra biz en baştan beri biliyorduk. Yani üniversite deney setlerinden başlayan bu yolculuk daha küçük yaş gruplarına da evrilmeli. STEM setleri dediğimiz o bilim, mühendislik, matematik, sanat kavramlarını birleştirerek çocuğun kendi yapabileceği setlere de evrilmeliydi. Bu şekilde başladık. Pandemi buna çok güzel olanak tanıdı. Pandemide üniversite döneminde bütün alımlar durdu. Girişimcilik de tam olarak böyle bir şey. Yani çok güzel giden bir süreç. Ürün çıktı. Üniversitelere kuracağız ama orada noktalanmak zorunda kaldı. Biz de şu anki yaptığımız kendi yap ahşap oyuncak STEM eğitim setleri üretmeye başladık. Şu an çok keyifli gidiyor çünkü binlerce çocuğa ulaştık. Savunma sanayinin ürünlerini STEM setlerine çevirdik. Onların hem Teknofest'lerde eğitimlerini üstleniyoruz, hem ürünlerini üretiyoruz. Okulla işbirlikleri yapıyoruz. Okulların müfredata uygun STEM setlerini geliştiriyoruz. Yurt dışına ihracatlarımız başladı. Pazar yerleri üzerinden satıyoruz ve amacımız da orada daha da ilerlemek ve global bir marka haline gelmek. Toparlarsam benim buradaki geçmişim çocukluk deneyimlerimden yol alarak çıkan, üniversite geçmişimle de pişen bir süreç oldu benim için. En başta ailem destek oldu. Ben üniversiteden mezun olduğumda, üniversitemde ben dereceyle bitirdim. Kabul aldığım iş yerleri de vardı benim. Hem de hayalim olan ama aynı zamanda TÜBİTAK desteği de buna denk geldi. Önümde bir sürü kapı vardı. Ve bu kapının içinde ben de dedim ki yani şu anda aile işimizle benim yaptığım iş örtüşebiliyor. Ama tabii ki de bir girişime başlamak zordur. Net bir karar vermek gerekiyor. Orada aile onayını almak ve onların da desteğini almak çok kıymetliydi. Ve biz bu şekilde başladık. TÜBİTAK desteği işte bana büyük bir sermaye oldu. O zaman yine çalıştığımız arkadaşlarımızla hala bu sürecimizi biliyorlar ve beraber de çalışıyoruz. Buradaki sürecin içinde Bir sürü mentörle de tanışma fırsatımız oldu. Mentörler bizim fikrimizi pişirmede, büyütmede ve ilerletmede çok büyük bir etken var. Ya ben mentörlerimsiz hiçbir şey yapamam diyebilirim. Çünkü bir istişare etme kültürü oluşuyor. Onların desteğini aldım. Yine TÜBİTAK desteğinin yanında bir kamu bankasında desteğini alarak daha da parlamamıza ve yolumuzu üretim kapasitemizi arttırarak devam etmemizi sağladı. Yine bunların en başında da yeni evlenmiş biri olaraktan eşim yine benim yanımda olan en büyük destekçim. Ben iki ortak olarak başladık ve ilk başta ailelerimiz bize biraz daha toy gözüyle baktılar. İki kadın bu yola baş koymuş ve ilgilendikleri alan mühendislik ve teknik olarak gözüküyor. Bir kadın için zor bir alan gibi gözüküyor. Bir de girişimcilik ve firma yönetmek de başlı başına bir zorluk. Buradaki zorluklar en başta bu önyargıyı yıkmaktı ve önyargıyı da üzerinizde hissediyorsunuz. Kendi bakış açınızı da güçlü tutabilmek önemliydi. Biz kendimize güveniyorduk ikimiz de. Düştüğümüzde işte birbirimizin kolundan tutup kaldırabiliyorduk. Ben daha sonrasında arkadaşım kendi hayalinin peşinden koştu ve o da çok güzel yerde. Ben de ilerlerken pandemide bütün adımlar durduğu zaman bütün emeğimiz boşa gitmişti ve bir durmuştuk. Şu an ne yapmalıyız dediğimizde o zaman kendime şu soruyu sorduğumu hatırlıyorum. Ya devam etmeliyim, devam etmeliyim ve bunu görmeliyim. Bu pandemi benim için bir hazırlık süreci ve istediğimiz işte çocuk yaş gruplarına inmek için de bir süreç. Burada işte ailenin de sana sadece devam et kızım demesi bile çok kıymetliydi. Biz zaten hep kendi kendimizi döndürerek ilerledik. O şekilde makinalarımızı aldık, üretimimizi yaptık. O şekilde büyümek çok güzeldi. Bir diğer zorluk da şeydi, ama ben bunu zorluk olarak görmedim. İlk başta yola üniversiteden mezun olduğumuzda, ilk çıktığımızda gençsin, bir genç mühendis olarak satış görüşmelerine gittiğin zaman bir şirketi sana yakıştıramadıklarını görüyorum. Yani sanki başkası bunun sahibiymiş gibi. Ama bu beni hiçbir zaman yıldırmadı. Çünkü üniversite sektöründe bunu ben yaşadım. Ama daha küçük yaş gruplarına indiğimiz zaman biraz daha piştik hem de biraz daha kendimizi daha rahat ifade edebilme fırsatı bulduk. Onun deneyimlerini elde etmiştik. Burada bir teknik bir şey yaptıracağımız zaman karşıdakine kendimizi anlattığımızda sorularımıza cevap bulduk, işte isteklerimizi karşıladık. O yüzden kadın olarak bir zorluğu çok yaşamadık burada. Tam tersine kadın olarak bu işe girmek de bir avantaj bence. Çünkü çevredeki insanlar da sana yardım etmekte istekli. Bir de bir kadın işine daha özverili yaklaşıyor ve daha detaycı.
Mükemmelliyetçi olmak demiyorum ama daha böyle planlara bölüp küçük küçük başlayarak ilerlemek çok kıymetli ve bunu kadın daha iyi başarıyor. Kadın girişimci olarak ilk satış görüşmesine gittiğim zaman bir mühendis kökenli biri olarak satış ve pazarlamayı bilmiyordum. Ama hep ilgi duyuyordum bunlara. İlk satış görüşmelerime gittiğim zaman mentörlerle görüşmelerimiz aklıma geliyor. Bir de bununla ilgili çok kitap okumuştum. Kafamda her şey tamam, teorik olarak tamam diyorum ama pratikte öyle bir şey olmuyor tabii ki. İlk başta müşteriyle otururken nasıl buz kıracağım, işte nasıl konuşmalıyım. Bir de benim ilk sektörüm üniversite ve konuştuğum kişi de bir profesör. Evet, ürünüme zaten güveniyorum ve ben o sorundan birebir çıkmışım. O yüzden o satış görüşmelerinde profesyonel satışçı gibi görüşmediğimin farkındaydım ama ürünü çok sevdirdiğimin farkındaydım. Yani çünkü biz bu sorundan birebir çıktık. Yurt dışındaki sevilen deney setlerini biliyoruz ve biz de ona çok yaklaşmışız. Ürün çok güzel alkış alıyor. Sonra şu görüşmenin sonunu hatırlıyorum. Bu firmanın sahibi kim, biz bunu tanımıyoruz dediğimde, birinde benim dediğimde direkt gözlerinin düştüğünü gördüm. Çünkü seni onunla yakıştıramıyor. Böyle birkaç okulla tanıştık, görüştük ve de o süreçte pandemiye kadar ben firmanın satış personeli olarak okulları gezdim. O zaman satışa daha çok yaklaştığımızı gördüm. Çünkü böyle bir algı var. Bir güven algısı, firmada yeni, bunu yıkmak gerekiyordu. Bununla birlikte satış ortakları da belirlemiştik. Ama bu süreç dediğim gibi pandemiyle son buldu. Benim daha keyif alarak, daha böyle kendimi ifade edebileceğim, müşterimin tam kurumlar, okullar ve bireysel müşteri kitlesine sahip olabileceğim bir pazara girdiğimde tam da sırtımda tecrübem de vardı benim bundan sonra. Kendimizi daha rahat ifade edebildik, ürünleri daha rahat çıkarabildik. İşte o zaman kadın olarak hem de başarısızlıktan çıkmış bir kadın olarak daha da sağlam bir şekilde ilerlemiş olduk. Okuduğumuz kitaplar, mentor görüşmeleri çok güzel, kesinlikle bizi aydınlatıyor ama sahada olmak çok önemli. Ben de hep satış görüşmelerime kadın olarak tek başıma gittim. Yanımda biri yoktu. Bunun için de hani pişman değilim. Hani burada çok şey öğrendim. Böyle kötü tecrübeler de edindim ama iyisi çok çok daha fazla. Bir kere sana güvendiler, güveniyorlar. Sen de o güveni boşa çıkartmamak için çok çalışıyorsun. Ve onlar da sana başkalarına da, başka firmalarla çalışmana da fırsat tanıyorlar. O yüzden benim için kadın olarak ilerlemek genel anlamda çok güzel ilerliyor diyebilirim.
İlk ürettiğim şey üniversite deney setini biz ürettik. Daha sonrasında şeye geçtiğimizde, çocuklarla ilgili olan maker setlerine geçtiğimizde bir misket robotumuz var bizim. Arabaların çalışma sistemini anlatan bir pistonumuz şurada arkada duran. Bu bizim göz bebeğimiz. Bu bizim fark edilmemizi sağlayan bir set. Hatta bir anıyı anlatmak isterim. Yani biz ne zaman kendimizi gösterdik ve ne zaman çalışmaya başladık? Bir fuarda yine Ankara'da gerçekleşen, her sene gerçekleşen savunma sanayinde içinde bulunduğu bir fuara biz Startup Sokağı'nda yer alıyorduk. İlk üniversite setleriyle girmiştik oraya ve standımızı kimse ziyaret etmedi. Yeri değildi, doğru değildi ve o bizim için fuar çok kötü geçmişti. Sonra pandemi araya girdi. Sonra biz pandemide ilk ürünlerimizi çıkartmaya başladık. 4-5 ürünümüz vardı. Burada misket robotumuz, sepetli robotumuz ve birkaç tane daha üretimimiz vardı. Ve o zaman seri üretime de hazır değildik. CNC tezgahıydı ve bu CNC tezgahı buna uygun değildi. Ama numunelerimizi çıkarabilmiştik. O zaman da babamla birlikte yola koyulduk ve ilk tasarımlarımızı birlikte yaptık. Sonra fuara gittiğimizde aşırı bir ilgi var. Yani insanlar sipariş vermek istiyor ama bizim satacak o an ürünümüz yok. Bir oldu, iki oldu, biz ön sipariş almaya başladık. Biz ön sipariş alıyoruz, hafta içi size teslim edeceğiz. Ama CNC'den çıkartıyoruz, her bir ürün zımparaya giriyor. Biz öyle aile camiası bir araya toplanıp zımpara yapıp teslimlerimizi yaptık. Ama o fuarda en büyük şey de o bir gün TUSAŞ'ın CEO'su geldi. Temel Bey de eski CEO'su. Temel Bey bizim şu ürünümüze çok dikkatini çekmişti ve biz de ona şey dedik ya, biz TUSAŞ adına çocuk çalışanların çocuklarına da eğitim verebiliriz. Böyle bir sizin şeyiniz var, grubunuz. Biz o zaman orada 12 girişim seçtiler. Biz de onlardan biri olduk. Sonra TUSAŞ'ın kampüsüne gittik. 2021'den beri ilk tanışıklığımız orada oldu ve biz daha ilk kurumsal işimizi almadan onlar bize güvendiler ve bize işi verdiler. Biz o fuarda Temel Bey'in davetiyle gittik ve orada ilk çalışma fırsatımız oldu ve onların güveniyle çok güzel bir atölye gerçekleştirdik. Sonra şu an bile hala onlarla birlikte atölyeler düzenliyoruz ve onları referans göstererek savunma sanayinin diğer firmalarıyla da birlikte çalışma fırsatımız oldu ve onlarla çalışmaktan da çok mutluyuz.
Şu anki girişimimiz olarak olduğumuz yerden çok mutluyuz. Ama bu asla yeterli değil. Bizim hedeflerimiz de var. Bir kere şu anda yaptığımız işi Türkiye'de daha da yaygınlaştırmaya, kurumlardan biraz daha tüketicinin de içine girebileceğimiz adımlar atmak istiyoruz. Dijital ağımızı da genişletmek istiyoruz. Ama en önemlisi yaptığımız maker setleri fizikseldir. Bu fizikselden biraz daha bu deneyimi dijitale kaydıracak projelerimiz var. Onu da yakın zamanda sunmak istiyoruz. Asla hani olduğumuz yerden memnun kalmıyoruz ki daha ilerisinde hedefleyelim. Amacımız burada ilk başta ülkemize, daha sonra da dünyaya kendimizi tanıtabilmek ve global bir marka olabilmek için tam gaz devam ediyoruz. İnanç olmadığı sürece hayal de olmaz. En başta hayal var, sonra inanç var, o hayale inanmak. Ben ilk 2018-2017'de arkadaşımla birlikte hayallerimizi yazarken biz 5 yıllık, 10 yıllık hedefler belirlerdik ve ben o defterle karşılaştım. O defterde karşılaştım ve ağzım açık kaldı. Aslında biz bunları yazmışız. Yani şu an fark etmiyorsun ama geçmiş o kağıtlara baktığın zaman inanmışız diyorum ve bu çok kıymetli. Bunu herkes yapabilir mi? Arkadaşlarımız bize o zaman bir oyun oynuyormuşuz gibi bakıyorlardı. Neden işte garanti işi reddediyorsun ya da bak bu kadar uğraşmana değiyor mu diye. Ama ben şu anda masada oturduğum kişilerle ya da bulunduğum ortamla bir yerde çalışarak belki o konumda ve o statüde olamazdım ama benim en büyük sevincim çocuklarla ilgileniyorum ve bir şey üretiyorum. Bir şeyleri üretmek ve o ürettiğin şeye dokunabilmek çok kıymetli. Ama en önemlisi de çocukla ilgilenmek. Ben az önce de böyle lafı geçmişti. Bir çocuğum var, 5 yıl önce ona eğitim vermişim. Ve şu anda bana hala iletişimimiz var ve benim kariyerimde çok büyük bir öneminiz var diyor. Onu bir ışık olabilmişim. Bunun gibi benim onlarca öğrencim de var. Onlarca ürün sattığımız aile var. Onlar bu mutluysa ve bu şekilde gözleri parlıyorsa o benim için çok kıymetli. Beni de devam ettiren ana etkenlerden birisi bu.
Ben öğretmeyi çok severim. Üniversitede de bu böyleydi. Bir şey öğreniyorsam onu aktardığımda öğrendiğimi hissederdim ve notlarımı paylaşmaktan da çekinmezdim. Çünkü paylaştığım zaman onun da öğrenmesi beni rahatsız etmezdi. Şimdi görüyorum ki bu karakter yapısıyla yaptığım iş çok örtüşüyor. Bir çocuğa, şu an biz hem tasarım hem üretim hem de eğitim veriyoruz. Eğitim vermek kısmı benim için çok önemli ve bunu da çok böyle bilinçli yapmaya çalışırım. Çok seri bir şekilde sürekli eğitim veren de bir kişi değilim. Hani bunun içinde bulunurken şuna dikkat ediyorum. Her zaman modum aynı modda olamaz ve ben canım sıkkınken bir eğitime girdiğim zaman o çocuğun etkileyeceğimi bilirim. O yüzden verdiğim eğitimler de az ve özdür. Daha çok kurumsal eğitimlerle bir arada bulunuyoruz çocuklarla. Özel eğitimlerde de buna çok dikkat ediyorum. Ben çocuğa doğru bir şekilde aktarmalıyım. Çünkü çocuk öğretmeninden öğrenir ve konuyu öyle sever ve geliştirir. Yani öğretmen onu fark eder, parlatır. Çocuk bunu kendinde hissettiği zaman da gelişir ve büyür. Öğrenmeyi öğrenmiştir çünkü. O yüzden hani ben buradaki yaptığım ürünlerde de ve içine koyduğumuz eğitim dokümanlarında da çocuğa nasıl iyi anlatabiliriz? Bunu anlattığımız zaman çocuk kendinde bir şeyler fark edecek, bir ışık fark edecek ve oradan ilerleyecek. Buna dikkat ediyoruz. Ben işimi büyütmeyi çok istiyorum. Fabrikalaştırmak ve seri üretime geçmeyi çok istiyorum. Burada küçük küçük kapasitemizi de arttırmaya başladık. Üretimle çalıştığımız kişiler var. Burada genç olmanın hem avantajı hem dezavantajı. Gençsin, önünde bir sürü zaman var. Sağlık sıhhat olduğu sürece yürüyebilirsin. Ama gençsin, biraz da toysun da. O yüzden o toyluğu deneyim, yani hızlı dene hızlı yanıl metoduyla biz ilerletip <laughs> daha da ileriye gitmek ve daha da büyümek istiyoruz. Burada genç olmanın bir avantajı, önümüzde çok büyük, çok uzun yollar var. Sağlık sıhhat olduğu sürece biz burada ilerleriz, devam ettiririz. Bir dezavantaj da toysun. Ama bu toyluklardan kendinde deneyim elde ediyorsun ve burada hızlı dene, hızlı yanıl metodunu kullanarak daha iyi yola, daha iyi bir şekilde ilerlemek istiyoruz. Ürünlerimizde farklıyız ve biz işin çıraklığından gelerek bu işin ustası olmak istiyoruz ve kendimizi de hem Türkiye'de hem de dünyada duyurmak istiyoruz. Bunun için bunun yolu fabrikalaşmak, seri üretime geçmek. Biz de üretimi seviyoruz. Kendi ismimizi de her yerde duyurmak istiyoruz.
Ben kadınlarla çalışmayı çok seviyorum. Burada kadınların daha özverili olduğunu düşünüyorum. Şu anda da çalıştığımız kişilerin %90'ı, %100'üne yakın kadın diyebiliriz. Amacım da daha sonrasında kadın istihdamına katkı sağlayabilmek. Daha doğrusu emek veren, işini güzel yapan herkese ben çalışmayı severim. Yani bir kadınla çalışmak bunun için bir artıdır. Çünkü kadın eğitildiği zaman işini en güzel yapan, sorumluluk alabilen, özverili kişilerdir. Ama işini iyi yapabilmek, işine katkı sağlayabilmek, yani kadın erkek ben fark etmeksizin değerli buluyorum. Ama bu yolda da kadınları destekliyorum tabii ki. Ben TÜBİTAK desteğiyle başladım. Sonra bir kamu bankasından bir destek alarak ilerledim ve arada da girişimcilik serüvenini destekleyen, sana mentor hizmeti veren de kurumlar vardı. Onlara da muhakkak katıldım ve cebimden de 5 kuruş para çıkmadı yani oraya giderken. Tam tersine bilgi ve deneyimle doldum. Onlara da tavsiyem, devletin verdiği burada hibeler var. Kendi konularını, alanlarını belirleyerek bunları takip edebilirler. Sosyal medyadan takip edebilirler. Bu kurum destek veriyormuş, bu neymiş deyip oranın gidip danışmanlarıyla konuşabilirler. Arkadaşlarından duyabilirler. Bunları neymiş diye bir tekrar değerlendirip bir sisteme döküp oraya başvurmalarını öneririm. Ben bunun için çok mutluyum. Oranın değerli ürünlerini maket haline getirip çocuklarına da bu kültürü, bu teknolojiyi aşılamak benim için çok kıymetli. Çünkü bir çocuk bu teknolojiyle küçük yaşta başlarsa, eğitilirse hem bunun elektroniği olarak, maket olarak ve kodlaması olarak, bizim maket olarak düşünmeyin. Biz mesela Hürkuş uçağını kodlattırabiliyoruz. Bir tankı da aynı şekilde. Buradaki amaç da şu. Hem uçağın hikayesini anlatıyoruz, görevlerini anlatıyoruz, hem de ona kodlama bilgisi veriyoruz. Bir çocuğun 8-9 yaşında böyle eğitildiğini düşünün. Bu çocuk hem bu teknolojiye hakim, hem bu milli kültürle, bilinçle yetişmiş. Bu çocuğun hayali zaten burada savunma sanayinin yerinde olabilmek oluyor. Bunu görüyorum. Ve eminim bu çocuk çalışmaya başladığında daha da fazla değer katacaktır. Bir mühendis olarak ve kendi işini yapan bir mühendis olarak bunu yapmaktan gurur duyuyorum.
Buna dair çok güzel de hedeflerimiz var. Savunma sanayiyle konuşarak böyle karar verdiğimiz hedeflerimiz var. İlerleyen zamanlarda da bu milli kalkınma sürecini çocuklara da indirgemek istiyoruz. Bunun için inşallah hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Biz daha çok STEM ürünleri, yani maker dediğimiz ahşapla elektroniği birleştiren setler üzerinde yer alıyoruz. Yaklaşık 50'ye yakın ürünümüz var. Bunun yanında robotik kodlama ürünümüz de var ve ben robotik kodlamada, yani bir mühendis olarak da kodlamayı uygulayarak ve projelendirerek öğrenilebileceğine inanıyorum. Bunun için mesela kendi müzik aletimi kodluyorum, işte gitarımız var, piyanomuz var, kendi uçağımı kodluyorum. Bir kodlama board'umuz var. Bu kodlama board'u üzerinden çeşitli bahçe sulama sistemleri, robot kol projeleri, vinç projeleri, bu gibi şeylerle çocukların şu an günümüzdeki sistemlerin çalışma prensiplerini kendileri deneyimleyerek öğrenmelerini sağlayacak sistemler üzerine de çalışıyoruz. Hem maker setlerimizde hem de robotik kodlama setlerimizde bunları görebilirsiniz. Başta şunu söyleyebilirim. Girişimcilik, bir firma kurmak zor bir karar. Buna çok inanarak başlamaları gerekiyor ve buna bir karar vermeleri gerekiyor. Çünkü başlangıçtaki sermaye senin emeğin ve senin tutkun, ona olan inancın ve hayallerin. İlk başta bu inanç ve hayalle başlıyorsun. Bir seneni veriyorsun, bir dönüş alamıyorsun. İşte o bir sene çok kıymetli. Bu süreçte yılmadan sabırla devam etmelerini onlara öneririm. Sevdikleri işi yapmalarını isterim. Bir kişi sevdiği işi bir yerde çalışırken sabah 8, akşam 5 çalışabilirsin. Ama sevdiğin kendi işini yapıyorsan sabah 8, akşam 8 çalışıyorsun. Bundan da gocunmuyorsun. İşte bu gocunmadıkları işi, onu harekete geçiren işi kadın erkek fark etmeksizin bulduklarında devam etsinler. Ve ara ara da dönüşlerine baksınlar. Evet, ben buradan kazanç sağlıyorum. Evet, üretiyorum. Bu beni kazanç açısından da tatmin ediyor dediklerinde o işi büyütebilirler. Bu süreçte yanlarında çok güzel devlet destekleri var, mentörler var ve kadın kadının da yurdudur, kurdu değildir, yurdudur. O yüzden yaptıkları işte sektörde kimler varsa onlara da danışsınlar ve bence o kişiler de severek onlara cevap verecektir. Onlara yol gösterecektir, ilham verecektir diye düşünüyorum.
Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.